Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ojelerimize bakacağız. Öncelikle bu gördüğünüz <clears throat> ayakkabı kutusundan oje kutusu yaptım. Buralara böyle dantel yapıştırdım. Çok tatlı bir kutu oldu. Fakat artık bu kutu ojelerime yetmiyor. Şöyle gördüğünüz ağzına kadar oje dolu. Zaten annem kafayı yiyecek, ojeleri <laughs> alıyorum sürekli. Annem bunlar yaza kadar bozulacak deyip duruyor. <clears throat> Öncelikle şöyle Sally Hansen'ın bu 320 numaralı Fuchsia Power isimli ojesi var. Daha sonra bunu gösterdim alışveriş videomda, pembe bir renk. Bu 106 numara Free Hugs. Daha sonra yine Essence'in şöyle bir koyu yeşili 139 numara şu şekilde. Daha sonra şöyle şey yapalım. Bunlar böyle kaldığı için çalkalamam lazım. Pastelin şöyle turuncu pembe arası bir rengi. Bu 85 numara. <clears throat> Daha sonra bunu denedim bu arada. Bir videomda tırnağımda olması gerekiyor. New York City'nin Expert Last Nail Polish. 7 gün dayanıklı 257 numara. Lavender Cupcake diyor şöyle. Daha sonra burada Flormar'ın bu Plus Quartz isimli 047 numaralı ojesi. Şöyle milkshake gibi böyle hafif pembiş bir beyaz. Daha sonra şöyle Flormar'ın kahverengi bir ojesi var. Bu 413 numara. Daha sonra Flormar'ın mat bir ojesi var. Süper mat diyor, daha doğrusu mat değil de M117, yani o mat ojeler gibi olmuyor. Daha sonra Flormar'ın şu şekilde gül kurusu rengi bir ojesi var. 320 numara bu da. Daha sonra Pastel'in bu yılbaşı koleksiyonu içinde 317 numara, hala var bilmiyorum. Böyle simli kırmızı bir oje. Çok güzel gerçekten. Tek katta bütün simleri geliyor. Sonra bu Nail Art var. Flormar'ın kırmızı ince uçlu ojesi. Bununla 06. Şöyle. Daha sonra Gabri'nin multivitamin top coat'u. Daha sonra yine Essence'ın fıstık yeşili bir ojesi. Bu 138 LOL. Daha sonra Pastel'in şöyle kırmızı bir ojesi 39 numara. Tam kırmızı değil de böyle hafif mürdüm gibi. Daha sonra şöyle Golden Rose'un yeşil mavi arası bir ojesi. Bu 151 numara.
Sonra yine Gabri'nin elektrik mavisi bir ojesi var. Bu 335 numara. Sonra Flormar'ın böyle yanar döner bir gri mor rengi var. 418 numara. Alix Avien'in şöyle, bu da fıstık yeşili fakat bu simli. Şöyle aradaki farkı göstereyim. Bu simlisi. Bu 254 numara. Daha sonra şöyle Cecil'in bir ojesi var. Bu 91 numara mavi. Şöyle Shine Plus Alix Avien'in, bu da şöyle küçük bir oje. Bunu da çalkalamam lazım. Böyle yan durduğu için hep akmış öbür tarafa. 120 numara. Yine Shine Plus isimli bakarsanız şöyle bu tarafa doğru akmış biraz. Şöyle Shine Plus Alix Avien'in bu 023 numara. Yine koyu bir yeşil. Daha sonra Golden Rose'un şöyle mavi bir rengi. Bu 88 numara. Flormar'ın yine mavi bir rengi. Maviler bayağı fazla. 423 numara. Pastel'in yine bir mavi rengi. <laughs> Bayağı bir mavi var. Şu ikisi de benziyor gibi ama. Şöyle. Bu 123 numara. Sonra şöyle Avon'un bir ojesi var. Bu biraz gene çalkalamam lazım bunu. Şöyle. Pudra pembesi, ten rengi gibi. Bu Longwear şeyinden Perfectly Flash diyor. Perfectly Flash'miş. Numarası yazmıyor. Bulamadım yani. Daha sonra yine şu Super Matte, ay pardon, Super Shine sarı ojesi şöyle. Burada bayağı bir sarı çıkıyor da tam bu renk değil. Hardal sarısı gibi. Daha sonra bir tane çatlayan oje var. Bu Alix Avien'in çatlayan ojesi. Bunlar da paketler aynı, o yüzden hiç hoşuma gitmedi. Farklı bir paket yapsalarmış daha güzel olurmuş. Daha sonra alışveriş videomda gösterdim. Yine böyle bir mavi çatlayan oje. <clears throat> Daha sonra Flormar'ın bir ojesi var. Bu gri 417. Yine Flormar'ın şöyle simli bir renk görüyor musunuz? Şöyle. Bu 354 numara. Sonra Golden Rose Paris koleksiyonunun 79 numara. Bu da gül kurusu gibi. Şu ikisini de karşılaştıralım. Şu Golden Rose'unki daha koyusu. Daha sonra şöyle turuncu bir renk. Bu Flormar'ın turuncu rengi 376 numara.
Bu Avon'un Color Trend'in şöyle Refreshing Pear diyor. Bu şey kokuyor. Armut kokulu olanından. Daha sonra bunu sevmiyorum. Classics'in siyah ojesi 280 numara. Çok fazla siyah oje sevmiyorum. Çünkü çıkarınca iğrenç bir şey oluyor. Tırnaklarda kalıyor. Hiç hoşuma gitmiyor. Bu da Flormar'ın turkuaz rengi. 429 numara. Şöyle. Kameramın renkleri algılama kıtlığı var sanırım. Renkler tam olarak aynı çıkmıyor. Ya biraz daha koyusu ya açığı çıkıyor. Bu 02 Miami Pink. Bu da Essence'in Miami Roller koleksiyonunda. Şöyle pembiş bir renk. Bunun paketi çok hoşuma gidiyor. Daha sonra Flormar'ın Super Matte serisinin M07. Bu da güzel bir oje. Daha sonra yine Golden Rose'un kırmızı bir ojesi. 60 numara. Alixavi'nin böyle pembe mor arası bir rengi. 193 numara. Alixavi'nin nar çiçeği rengi. 254 pardon 215 numara. Şöyle. Golden Rose'un şöyle mor bir ojesi 332 numara. Şuna bakalım. Şöyle markasını bilmediğim bir oje pembe. Numarası bile yazmıyor. Silindi arkası. Daha sonra Essence'in Nude Glam serisinin 06 Cookies and Cream isimli ojesi. Bunu çok seviyorum. Nude bir renk. Şu ikisi de benziyor gibi ama tam benzemiyormuş. Vazgeçtim söylemekten. Daha sonra şuna bakalım. Bu Nail Care şeyinden Max Growth diyor. Bu tırnaklarınızın hızlı uzamasını sağlayan. Bu da bayağı kullandım. Daha sonra buna bayılıyorum. Buna yabancılar Bubblegum Pink diyorlar. 91 numara. Bayağı güzel bir pembe. Bunu öneriyorum. Lütfen gidip alın. Çok güzel. Siz de sahip olun. Çok güzel bir renk. Daha sonra şöyle koyu mor. Bu M120 Flormar'ın Super Matte diyor. Daha sonra Flormar'ın şöyle nane yeşili mi su yeşili bir rengi 424 numara. Yazın favorisi. Daha sonra şöyle Orkide'nin, bu aslında bir set. French set diye geçiyor. Bir de şeyi var bunun. Şu bantlardan var. Şöyle. Şöyle üçlü bir ojesi. Tırnak cilası. Beyaz oje ve beyazdan biraz daha açık renkli olan oje. Daha sonra bu da az kaldı. Beyaz bir oje. Bunun da numarasını söyleyeyim. 319 numara.
Daha sonra benim favorim olan Calyon'un Nail Protective Hardener diyor. Tırnak kırılmasını önleyici. Calyon'un ojeleri de güzel. Sadece ben buna sahibim ama şu böyle kare olan ojeleri var. Onlar da güzelmiş duyduğum kadarıyla. Belki Watsons'tan alabilirim onu da. Daha sonra şöyle hiç memnun kalmadığım Nob diye bir markanın şeyi, asetonsuz oje temizleme mendili. Çok yağlı bir mendil, iğrenç yani. Kullanamıyorum. Bir kere kullandım. Bu neydi bu ya? Oriflame'in Very Me serisinin nail art'ı. Yine ince uçlu Black Deco diyor. Şöyle siyah bir renk. Daha sonra manyetik bir oje. Bu mavi olan rengi. Şöyle kotlarım için aldım bunu uysun diye. Daha sonra şöyle Avon'un şöyle gözüküyor mu? Decadence diyor. Bunu da açmak şöyle bir saniye göstereceğim. Çıkmadı. Şöyle bir oje. Çok güzel bir rengi var. Bayılıyorum bunun rengine. Çok hoş. Dediğim gibi Decadence ismi. Katalogda bulursanız alın. Ben 4,5'a mı 6,5'a mı ne almıştım indirim zamanı. Daha sonra bu French'lere yapıştırmak için nazar boncuğu çıkartması. Sonra gördüğünüz bunlar bir tane daha var. Bunlar aslında elma şekeri sapı da ben bunları oje için kullanıyorum. Oje deseni videomda da görmüştünüz. Bu böyle küçüklükten kalma bir törpü. Barbie'nin <laughs> törpüsü. Niye duruyor bilmiyorum. Yine şu French yapmak için kağıt. Burada da bir paket var. Son olarak da bu artık satılmayan Shein'in ojesi. Bu 504 numaraymış. Böyle simli kahverengi golden bronze bir oje. Burada da görüyorsunuz bir sürü bir sürü oje var. Evet, videomuz da bu kadardı. Daha sonraki videoda görüşmek üzere.